Eldia İmparatorluğu'nun yükselişi için Eren'i koruyan Yeageristlerin karşısına Eren'in arkadaşları çıkıyor. Attack on Titan'da büyük bir ikilem oluştu. Hain olan kim? Attack on Titan final sezonu incelemelerime hoş geldiniz. Kiyomi'nin sözüne dikkat eden oldu mu bilmiyorum ama bence gerçekten dikkat edilmesi gereken bir noktaya parmak basıyor. Doğrudan bu sözleri aktarıp yorumlayacağım arkadaşlar. Modunuz bu kadar iyiyken bozmak istemezdim ama Paradis Adası'nın artık güvende olduğuna inanıyorsanız yanılıyorsunuz. Sadece dünyayı küçülttünüz. Her zaman olduğu gibi birbirinizi öldürmeye devam edeceksiniz. Attack on Titan evreninde genel bir ırkçılık ve ırk sorunu olduğunu hepimiz biliyoruz. Marleliler Eldiyalılara karşı, Eldiyalılar Marlelilere karşı, hatta Eldiyalılar Eldiyalılara karşı bile nefret besliyor. Sonu olmayan bir nefret zinciri. Bu nefret zincirinde kimse kimseyi dinlemeden, konuşmadan umarsızca öldürmeye devam ediyor. Kiyomi'nin bahsettiği şey ise şu. Gürleme ile Eldiyalılar hariç herkesi katletseniz bile bu sefer kendi kendinizi öldürmeye devam edeceksiniz. Bu Eldia tarihinde çokça görülse de Eldiyalılara özel bir şey değil. Bu insanın doğasında var. Erwin komutanın sözünü bir kez daha hatırlatıyorum sizlere, bakın. Ne demişti büyük komutan? Ancak insan sayısı bir veya daha aza indiği zaman insanlar arasındaki anlaşmazlık bitecek. Yani Eldiyalılar da dahil insanlığın tamamı yok olmadığı sürece barış diye bir şeyden söz edemeyeceğiz. Dünyayı katletmek barış için bir çözüm değil. Diyelim ki bunu Eren biliyor olsun. O zaman planı ne? Planı barış değilse ne? İntikam mı alıyor sadece? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Önceki bölüm incelememde erdem sözünden bahsetmiştim ama bunu pek açamamışım, onu fark ettim. Yeageristler yıllar sonra özgürlüğe kavuştuklarını düşünerek seviniyorlar. Gürleme tamamlanana kadar hem Eren'i hem de vatanı savunmaları gerekiyor. Her şey bittiğinde özgürlüğe kavuşacaklarını zannediyorlar. Böyle bir şey yok. Az önce zaten anlatmıştım. Ben burada ittifaka dikkat çekmek istiyorum. Birçok seyirci hain diye nitelendirdiğimiz Keşif Birliği'nin eski azılı düşmanlarıyla birleşmesine olumsuz gözle bakıyor. Hainlerle bir oldular ve Paradis'i tehlikeye atıyorlar diyorlar. İttifak dediğimiz oluşum aslında birkaç kişinin bir araya gelip Eren'i durdurmaya gittiği kadar basit bir oluşum değil. İttifak daha çok bir ideoloji, bir fikri temsil ediyor. İnsanlığın öylece ezilip geçilmesine göz yummak istemeyen insanlardan oluşuyor. Hepsi de eski kırgınlıkları, eski düşmanlıklarını bir kenara koydular. Kendi aralarında birbirlerinden neden nefret ettiklerini her biri zaten gayet iyi biliyor ama bir de üstüne Yelena düşmanlıklarının kimisi acı dolu, kimisi nefret dolu sebeplerini bir bir hatırlatsa da hepsi her şeyi bir kenara koydu.
Bütün bu fedakarlıklar, masum insanlar, yeni doğmuş çocuklar, uçmayı daha yeni öğrenen bir kuş, dünyaya hayat veren ağaçlar için yapılıyor. İşte gerçek erdemlilik budur bence. Paradis Adası'nda sonsuza kadar rahat bir hayat süreceğini düşleyip Eren'i savunmak yerine insanlığın yok olmasına göz yummamak ve canları pahasına insanlığı kurtarmaya çalışmak en büyük erdemliliktir. Üstelik ittifaktaki her bir üyenin Eren'i durdurmamak için o kadar fazla sebebi var ki. Örneğin Can, komutanlığa terfi edip iç duvarlarda rahatça yaşamını devam ettirebilirdi. Zaten küçüklüğünden beri bunun hayalini kuruyor bu adam. Ama kulaklarını kapatıp o odada öylece bekleseydi, küle dönmüş bedenler onu asla affetmezdi. O böyle düşündü ve insanlığı kurtarmak için fedakarlıkta bulundu. Burada Magath'e, Marley'nin azılı düşmanlarından özür dileyen generale de değinelim. Son 5 bölümdür üstüne bastığım gibi. Artık Eldia, Marley vesaire yok çünkü artık insanların canı, hayatı ve geri kalan herkes söz konusu. Onlar her ne derse haksız olduğu bilinciyle hareket etmek, bunlar anlamsız artık. Oturup empati kurulması ve konuşulması gereken zaman çoktan geldi de geçiyor. Burada Armin ise yapması gerekeni yapıp doğru olan neyse o tarafta yer alacaklarını, dolayısıyla da ellerini kirleteceklerini söylüyor. Floch sahnelerine geçmeden önce Floch'un tam olarak neyi temsil ettiğinden bahsetmek istiyorum. Kendisi o intihar saldırısından, o cehennemden kurtulmayı başardı ve Eldia'nın kurtulması için kesin gözüyle baktığı Erwin'i kaybetti. O saldırıda ölen Erwin dahil tüm yoldaşlarının yükü sırtındaymış gibi hissettiğini düşünüyorum. Tam bu noktada Floch Hanji ve Can'dan ayrılıyor. Hanji ölmüş yoldaşlarının böyle dar bir düşünceye sahip olamayacağını söylemişti. Can ise gürlemeye karşı çıkmadığı takdirde küle dönmüş bedenlerin kendisini asla affetmeyeceğinden bahsetmişti. Floch ise ölmüş yoldaşlarını daha farklı yorumluyor. Onların yerine birilerinin şeytan rolünü üstlenmesi gerektiğini düşünüyor. Bu yüzden Floch'u 4. sezondan itibaren her gördüğümüz yerde şeytan rolünü üstlenmeye çalışan bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Ve bence hal ve hareketleri bunu doğruluyor. Lider tavrı ve keskin doğruları ile ona olacakları yüzüne vuran Kiyomi'den çenesini kapatmasını istiyor. Bence Floch onu çok iyi anlıyor ama anlamaması gerekiyor. Onun kendisi için belirlediği kader bu çünkü. Gerçeği anlamamazlıktan gelmek. Her ne kadar sevmeyeni çok olsa da kabul etmek gerek ki Floch kitle manipülasyonu güçlü ve birilerini kışkırtma üzerine de uzman. Çoğu kişiyi bezdirebilecek veya kendi tarafına çekebilecek kadar da etkili bir konuşmacı. Tabii ki bu davranışlarından genelde iradesi zayıf, kendi özbenliğinden bir haber, çoğu da cahil insanlar etkileniyor. Kiyomi ise böyle biri olmadığını bize çok net bir şekilde gösteriyor. Evet, klanında olduğu gibi paraya düşkünlüğü olabilir ama hala zekası yerinde, iradesi de güçlü birisi. Tabii onların paraya düşkün olmasının sebebi de var ama Hizuru hakkında çok bir bilgiye sahip olmadığımız için onun yorumunu yapmayacağım. Zaten onun sırası da değil şimdi. Armin sahte bir senaryo yazıp bunun üzerine bir plan oluşturuyor. Erwin de bu tarz kumarlar oynamaya bayılırdı. Tabii Armin'in bu kumarı tutmadı. Floch ince bir tespit yaparak Armin ve Connie'ye güvenmedi.
Armin'in bu planında eksiklikler vardı çünkü. Dönelim Dez, Samuel ve ikilimizin konuşmasına. Daha önce hainleri sorgulayan kişiler için devir döndü ve hain olmadığına dair kendini ikna etmeye çalışan kişiler oldular. Buradan hain kelimesinin bile ne kadar göreceli olduğunu görüyoruz. Armin ve Connie, Berthold'un o çaresiz halini şimdi daha iyi anlıyor. Birileri bunu yapmak zorunda. Birileri elini kana bulamalı. Bu arada ciddi ciddi ta 2. sezonda Berthold ve Reinergil yani savaşçı ekibinin amacı dünyayı kurtarmaktı. Yani onlara öyle öğretilmişti. Ve dönüp dolaştık. 4. sezonun final bölümlerine geldik. Aslında yine aynı sahneyi izliyoruz. Sadece karakterler değişti. Şimdiki karakterlerimizin amacı da dünyayı kurtarmak çünkü. Bölümle ilgili küçük bir teknik incelemede bulunacak olursam, Annie'nin devinin 4. sezon 1. part 3. bölümdeki halini gerçekten çok beğenmiştim. Hatta efsaneydi yani. Aslında tasarım olarak hala iyi ama Annie'nin devini 3D yapmazlar diye düşünmüştüm. Maalesef ki Annie'nin dişi devi de CGI oldu. Taşıyıcı ve çene devine CGI'nin uyduğunu, çok göze batmadığını söylemiştim. Çünkü hızlı hareket ediyorlar ve tam olarak insan gibi değil de daha çok dört ayaklı bir hayvan gibi hareket ediyorlar. Ama dişi dev, zırhlı dev falan insan gibi hareket ediyor ve hareketleri bu iki deve göre daha ağır işliyor. Dolayısıyla en başta Eren'in saldırı devi olmak üzere insan şeklindeki devlerin hiçbirinin 3D modeliyle oluşturulan animasyonları beğenmiyorum. Ayrıca zırhlı devin CGI'yi biraz daha oturaklı olsa da Annie'nin dişi devi basit bir oyun modeline benziyor. Özellikle de saçı. Bu arada Floch'un yüz çizimleri ve animasyonları harikaydı. Storyboarding olarak da genel olarak güzel bir bölümdü. Ama bir şey eksik sanki. Yani sadece bu bölüm özel değil. Son 3-4 bölümdür. Belki de Mappa bu animeyi aldığından beri niyeyse ben bir şeyler eksik gibi hissediyorum ama gerçekten bunu şu an tanımlayamıyorum. Belki ileride bunu keşfederim, sizle de paylaşırım. Attack on Titan dediğimiz anime 5. bölümdeki gibi olmalı ya. Neyse çok önemli değil. Hikayeyi iyi aktarsınlar, mangadan atlayıp zıplamasınlar yeter ki bunu da iyi yapıyorlar bence. Zaten mangayı hiç atlamıyorlar. Katıl butonundan üye olan ve videolarımı beğenip paylaşan herkese çok teşekkürler. Tereddüt edersen ölürsün. Silahını doğrult ve tetiği çek. Bu ihanetin ardında dünyayı kurtarmanın bir yolu olduğuna inanıyorlar. Sonraki bölüm. Nostalji.